Ee, az önce on beş saniye almışım, affedersiniz. Yeniden çekiyoruz. Galata Köprüsü var tam karşımda. Şöyle biraz çaprazıma çevirdim. Şöyle. Bakın Galata Kulesi. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet, böyle deniz. Tabii ki de büyük bir gemi var. Şöyle köprü. Tam gözükmüyor. Siz yakınlaştır. Böyle burada vapurlar çok arkadaşlar. Biz tam şurada ineceğiz. Şurada. Şurada bak. Şurada altı minareli bir yer var.
Sen güvenmeye devam et. Bütün bilgiler içinde.
Gemi. Tekrar köprü. Galata Kulesi. Evet arkadaşlar, videomu sonlandıracağım derken iskele çıktı. Karaköy iskelesi. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi ki varsınız.